Herkese merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar neredeyiz? Bugün sizlerle beraber LewoCraft'tayız arkadaşlar. Bugün yanımda gördüğünüz gibi kurucu var arkadaşlar. Tuğra yani, hoş geldin kanka. Bugün arkadaşlar dediğim gibi server tanıtımı yapıyoruz ve ben de dediğim gibi LewoCraft'tayım. Şimdi arkadaşlar serverda normalde topu topuna 3 oyun olacak galiba ya da belki daha fazla eklerler. Tabi sunucuya insan gelecek de sizin isteklerinizle oyunu eklerler. Zaten bir tane NPC boş, oraya da sunucuya geldikten sonra arkadaşlar siz istekleriniz üzerine oyun yaparlar. Hemen arkadaşlar ilk Skyblock'u tanıtalım dedik, sonra Bedwars geçeceğiz. Yani niyeyse bilmiyorum yani sunucuda bende ping oluyor. Burası arkadaşlar yükseltme bölümümüz. Yükseltme, büyüklük yükseltme, jeneratör, takım, ev altı. Bunları yükselterek arkadaşlar kendinize birçok şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben daha yükseltemiyorum. Burada marketimiz var. Marketimiz arkadaşlar ne var ne de şey olarak yani ayrılmıyor. Normal market arkadaşlar ama sanal market. Market yazdın öyle şey demeyin. Bloklar, yünler, çiftlik ürünleri, mob eşyaları, yemekler, madenler, otomatik sistem eşyaları, karışık eşyalar, camlar ve kilitler var. Kilitler diyorum ya, killer var. Arkadaşlar devam edelim. Burada arkadaşlar DJ zombimiz var. DJ zombide arkadaşlar, DJ zombide mesela taş kazarken %3 şans arkadaşlar çıkabilen kırık disk arkadaşlar onları buraya getirip arkadaşlar kendinize bir takas yapıyorsunuz arkadaşlar. Sonra hemen DJ zombiden çıkalım. Sonra şurada blokların levellerimiz var. Demir blok 1, altın blok level 2, elmas blok level 3, 4, zümrüt blok level 4. Arkadaşlar bu kadar. Sonra hemen gidelim. Server'ın tabi bildiğiniz üzere kuralları var. Bu kurallara uymazsanız büyük büyük cezaları var. Hemen onları da geçelim. Abi sunucumuzun toplam 6, 7, 8, 9, 10 tane, bir de 11. O da zaten sarıyla yazılmış. Şimdi abi küfür etmek, yetkili kişiyi gereksiz yere rahatsız etmek, spam yapmak, cinsel içerikli konuşmak, aşırı caps lock kullanmak, biliyorsunuz ki bu her sunucuda zaten şey olarak sayılıyor, bağırmak olarak sayılıyor ben bildiğim. Harf uzatmak, siyaset, din hakkında konuşmak, dolandırıcılık, sunucu ismi vermek, reklam yapmak. Reklam yaparsanız büyük ihtimalle ban yersiniz abi. Şuradan arkadaşlar hemen geçelim. Takas arkadaşlar buradan görüyorsunuz ki Aletçi Cemil, Setçi Alim, Emekçi Ahmet, Tohumcu Sefer ve Malzemeci Murat. Buradan da arkadaşlar takas yapıp eşya alabiliyorsunuz kendine. Tabi bunları yapabilmek için elinizdeki eşyaları oradaki hangisi ise onları vereceksiniz. Burada büyücümüz var arkadaşlar. Buradan kendinize tabi buraya değil, buraya tıklarsanız büyünün şeylerini, komutlarını falan görebiliyorsunuz. Ben şimdi okumayacağım. Siz zaten sunucuya geldiğimde büyü yapabilirsiniz. Burada abi eşyanızı koyup lapis kazarak büyük büyü yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada sunucunun IP'si, sürümü ve Discord ve buranın sitesi var biliyorsunuz ki. Bu arada sitede beni görmek istiyorsanız şunu yazmayı unutmayın sadece kullanıcı adına. Zaten YouTuber tagı orada görürsünüz beni. Spawner kasası arkadaşlar, vote kasası, para kasası, günlük kasası, event kasası. Bende kasa anahtarı yok. Bilmiyorum yani. Tamam, olabilir. Tamam sen ver de oyuncu falan gelirse abi. Gelen ilk 3 kişi abi kurucunun verdiği anahtarları onlara vereceğim. İlk kim gelirse. Bu arada arkadaşlar ne? Sen istediklerinden ver. Bu arada arkadaşlar sunucuya gelen sadece bak bu sadece sunucuya gelen, belki kurucu size bir kişiye, sadece bir kişiye VIP de verebilir. Belki, bilmiyorum yani. Şimdi kurucunun atmasını bekliyoruz arkadaşlar. Ne verdi? Anahtar diyor. Bu event kasası ama arkadaşlar normal event kasası anahtarını normal olarak alamazsınız. Bu anahtarları event kasası anahtarları olarak arkadaşlar şeyden alıyorsunuz. Şuradaki gördüğünüz gibi ejderha etkinliği. Ejderhaya çağırıyor abi kurucu. Peki kurucu bey, bu ejderhayı artı kaç online olduğumu çağırıyorsunuz?
Yani.
Arkadaşlar bir de şeye bağlı. Şimdi oyuncuların isteklerini mesela böyle artı 20 ya da artı 10 oldu mu arkadaşlar? Oyuncuların isteklerine üzere de yapabiliyorlar. Şimdi arkadaşlar hemen kasalarımızı açmaya başlayalım yani. Burada ne diyor arkadaşlar? Vote kasası. Hemen bu arada vote kasasını nasıl kazanıyorsunuz? Sitede vote veriyorsunuz abi ve size vote veriyor. Mesela sunucuya bayağı iyi bir vote verdiniz. Size yani bayağı iyi şeyler veriyor.
Tamam. Para kasası arkadaşlar. Bakalım kaç para çıkacak. Benim param çok az. Yani pardon, çok fazlaymış. 100K. 350 diyor. 100.35K oldu. Sonra arkadaşlar günlük kasa. Bu arada arkadaşlar şuradaki pingin altında KD'yi görüyorsunuz. O KD'yi, yani kredi demek o. O KD'yi almak için siteye gidip arkadaşlar kredi, yani bir mobil ödeme vesaire ininal falanla alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada ben belki yorumların altına gizli bir yere ben şey kodu saklayacağım. Tabi kurucu verirse bilmiyorum. Olur ne yani. Bir tane kod yapıştırırsınız, kod kullan diye ve size kredi verir. Belki yapabiliriz yani öyle bir güzellik. Ama arkadaşlar bu videoya 40-50 like gelir. Yani siz yaparsınız bunu, ben biliyorum. Aynen, gelirse çok güzel şeyler yaparız abi kurucuyla falan. Abi sunucuda, bu arada sunucuda siz sunucuya gelin. Tamam, sunucuda abi böyle kurucuyla böyle komutlu momutlu bir video falan isterseniz arkadaşlar. Ya da böyle bir troll falan isterseniz. Ama yani siz bana bırakın. Yani siz bu videoya like atın abi. Sonrası bende. Yani ben hallederim. Bu arada yani troll yapmak var ama arkadaşlar yani abartmamak, yani cıvını çıkartmamak aynen cıvını çıkartmamak suretiyle var. Tabi ben bazen cıvını çıkartabiliyorum. Yani yandım. Az yapacağız arkadaşlar. Olsun. Bakalım ne çıkacak. Demir blok çıktı. 8x. Bir tane daha açıyorum abi. Hadi bakalım. Şuradaki 1 3 3 anahtarı da size vereceğim. Acaba bakalım kim alacak arkadaşlar. Ne? Ne yaptın? Ne? Hani? Nerede? Vote mi attı? Para mı attı? He tamam, gelmiş. Spawner anahtarı abi. Burada zaten spawner çok iyi. Sunucumuz yani bayağı iyi abi. Bir de hub olduğu için güzel golem don kazandım abi. Yani bunları ben size vereceğim. Ama sunucuya gelin arkadaşlar. İlk dur şeye geldim. Arkadaşlar Ender Dragon'un olduğu yere geldim. Bu arada burası abi şey, event'in olduğu yer. Dragon'u öldürene event oluyor diye biliyorum burada. Öyle mi?
Burada dragonu öldürürseniz ödül var. Şimdi ben öldüremem. Bu bana tek atar. Ben buradan gidiyorum. Aa, bakın ejderha doğuracak. Ejder. Ejder. Aha, başarılı bir yere ışınlandın diyor. Bakın. Aa, bug yaptın. <laughs> Abi sunucuyu direkt bozdu sana. <laughs> Arkadaşlar hemen abi spamlamamız gerekiyor benim bu arada. Yoksa bu dragonlar bizi yer. Gel spamla abi. Ping'e bak ya abi, ping. Oğlum yürüyorum geri atıyor, böyle bir şey yok. Ping'e bak, 9999. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi tamircimiz var. Tamirci de arkadaşlar şurada tekli tamiri ve çoklu tamiri yapabiliyorsunuz. Tabi bunların arkadaşlar çoklu fiyatları var. Şimdi fiyatları tabii ki korkmanıza gerek yok. Şey yani normal gerçek hayattaki yani fiyat şey diyor. Şuradaki bakiye olan yani bildiğin şey gerçek hayat parası yani 1200 lira falan vermiyorsunuz. Sadece oyun parası. Arkadaşlar oradan da eşyalarınızı tamir edebiliyorsunuz. Burada arkadaşlar menü ve rütbemiz var. Rütbe nasıl atlarsınız abi? İlk kömürden başlıyorsunuz ve lapis, kızıltaş, demir, altın, elmas, zümrüt. Bu arada sunucuda zümrüt olanlara hediye var. Çünkü sunucuda zümrüt olana ödül vermeklere. Çünkü yani zümrüt olduğunuz zaman birinci sayılıyorsunuz galiba. Öyle bir şey. Çünkü zümrüt en son level. Ama çok zor abi. Burası Emek Skyblock mu? He, OP. O zaman iyi. OP Skyblock arkadaşlar. Sonra burada menümüz var. Geldik menüye. Şimdi bakın profil bizim profilimizi gösteriyor arkadaşlar. Bende niye Dream fotoğrafım var bilmiyorum. Orada ben skin neye DT yapıyorum. Ve bu. Burada arkadaşlar göstermeye devam edeyim. Burada ada paneli var. Bu ada panelinde arkadaşlar sizin ada olan bütün her şeyle her şeyi ilgilendirebiliyorsunuz. Ada üyeleri anında arkadaşlar bir takımın yok diyor. Ama adaya biri eklemek için abi nasıl ekliyorduk? Is ADD miydi? Aynen.
He, aynen hatırladım, evet. Invite isim. Mesela ben, he tamam, is A C C A C C E P T. Bakın, dur, yanlış is. Bakın, kurucunun adasına geldim. Ve kurucunun adasının bütün itemlerini çalıyorum. Mük. Eyvah. Anın <gasps> TP TP ananı fly lan, ne oluyor? Lan fly kullanamadım, bir dakika. Aga be. <laughs> Hemen abi menüden devam edelim. Ya kullanamıyorum. 3 2 1 boom. Tamam, kullanabiliyorum. Bu arada arkadaşlar adalarınızda ama şöyle bir şey. Mesela adanıza davet etmediğiniz kişiyi vuramıyorsunuz. Tabii kim vurabiliyorlar? Bakın şunlar vuruyorlar. Aa, vurabiliyor muyuz? Bir de arkadaşlar zaten oyunda dediğim gibi 3 kişi öldürebiliyor. Bir normal insanlar, bir de işte böyle VIP'ler, bir de arkadaşlar şunlar. Chat'e yazayım hatta onu. Bir de yetkililer vurabiliyor, öldürebiliyor, her şeyi yapabiliyor. Yani YouTuber'da bir yetkili sayılır mı? Sayılır. Ben de yani burada özel birisiyim. Burada sizin için video çekeceğiz arkadaşlar. Seriyi de başlatacağız. Belki kurucularla falan seriyi başlatabilirim. Ya da ben. Abi şarjım da bitiyor arkadaşlar. Hemen bir çekmemiz gerekiyor. Bu arada 14 dakika olmuş arkadaşlar video. Bunun için size şeyleri sunacağız. Ada komutlarını zaten bilmeyen yoktur. Ama ben gene de şurada göstereyim. Is, isco, is cp, is restart, is level, is level isim, is leave, is set warp, is warp, is ban, is lock, is set warp, is warp, is pardon, is slash cm, is team, is expel isim, is invite isim, is kick, island makeladır isim, is leave ve de is cop isim. Bunları yaparsanız abi şey oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Arkadaşlar. Beni lobiye, çakma lobiye attı bu arada. Dur bekle. Skyblock'a geliyorum.
Aynen. Güzel. Sen neredesin bu arada? Ben oyun iki kişi diyor ama sen yoksun Skyblock'ta. Galiba evet. Görünmez misin? YouTuber'larda vanish komutu yok ama belki eklerler. Hani mesela olur ya, böyle troll falan yaparız. Onu eklerler zaten kurucu, ben troll yapacağım zaman verir. Ya da disguise için falan işte onları belki eklerler. Devam edelim arkadaşlar biz menüden. Zaten şarjım bitiyor arkadaşlar, hemen göstermem lazım. Işık. Efendim? Aynen, bu video şimdi 23-28 abi. Bu video en az 23 40 ya da 50 ya da 60'ta, yani 12'de falan bitebilir, bilmiyorum yani, bayağı uzun çünkü video. Ya da bitmeyebilirdi abi, biz hızlı yapalım. Işınlanma noktaları, arena, ejderha etkinliği, tamirci, takas, market, kasalar, büyücü, DJ zombi ve boss. Arenayı göstereyim abi. 2 saniye içinde ama VIP bilgi falan her şeyi göstereceğim şimdi ben. Bir dakika arkadaşlar. Hapş. Aynen. Ama arenaya girmek için arena onayla tıkladım ve arenaya girdim abi. Şimdi arkadaşlar belki kurucuyla vs atabilirim. Hemen git YouTuber diyorum. YouTuber. Evet. YouTuber kitini aldım ama set vermedi. Adaletin bu mu dünya? Gel lan, biz Türk'üz abi, bir dakika. Arkadaşlar kazma vs kazma vs. Oğlum pinge gel ya. Arkadaşlar kurucu gitti. Biz devam edelim ya. Bayağı pingim var. Böyle bir şey yok. Abi lan sunucudan attı. Sunucu mu kapandı bu arada? He, kapanmamış, tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi sunucudan attı yanlışlıkla beni, özür dilerim bayağı. Bu arada harbiden video bayağı uzun oluyor, hemen bitirmem lazım. Bazı warpları falan gösterdik zaten, o yüzden çok yapmayacağım. Arenayı göstermiştim. Burada abi bir de boss'u göstermedim. Boss'a gidelim abi. Tamam. Tamam. Evet abi, şu an ben boss'un olduğu yere geldim ama boss yok. Bu boss'u ne zaman yaratıyorlar? Hemen açıkla. Arkadaşlar ben boss'un canını biliyorum. Boss'un canı abi 500 ve boss'un adı Ice Boss. Boss bayağı güçlü diye biliyorum. Çünkü ben duymuştum abi. Çok güçlü. Size tek atıyor bazen. <gasps> Lan canım bir. Canım bir lan. Bir kalp. Aga be. Hemen abi spawn'a geri dönüyorum. Abi Bedwars'ı göstermiyoruz çünkü kurucunun dediği gibi Bedwars'ta da aksaklıklar oldu. Zaten bu Bedwars'ı ne zaman gösterebilirim abi? Yarın değil öbür gün. Aa, pardon pardon pardon, yarın abi. Yarın gösteririm çünkü. Aynen, çünkü şimdi arkadaşlar bu videoyu atacağız. Bu video biraz izlensin abi. İzlendikten sonra zaten yeni video gelecek burada. Bedwars yani bayağı çekişmeli olacak abi bu arada, bakın. 20 dakika oldu video, o kadar şey anlatıyorum. Bedwars videosunda size bir spoiler vereyim. Yetkilileriyle ve arkadaşlar Bedwars açacağız. Kazanana ben sürpriz, yani çok da spoiler vermeyeceğim. Kazanana bir şey vereceğim. Bilmiyorum yani. Bir şey verebiliriz. Doğru. Belki arkadaşlar siz de gelin abi sunucuya. Bakın bu videoyu görün. Siz de gelin. Siz de alalım abi Bedwars'a. Ve tamam. Arkadaşlar şarjım bitiyor. Hemen şarja takmam gerekiyor. Hemen arkadaşlar. Abi bir dakika ben bakıyorum. Arkadaşlar bu arada bayağı şarjım bitiyor. Şunu takmam gerekiyor yoksa öleceğim.
Evet. Şarja taktım abi. Bu arada biz neyi göstermedik? Bir bakıyorum menüden. Rütbeler. Rütbeleri gösterdim. Geri dön. VIP bilgi. Bakın gelelim bu noktaya. Normal VIP alırsınız 10 TL. VIP artı 25. VIP 40 TL abi. VIP artı. MVP artı yani. 55 TL. Neden? Çünkü bunlar içinde abi bayağı özellik var. Şaka maka. Aynen. Yükselme falan yapabiliyorsunuz. Buradan onu gösterdim. Kuralları, marketi, pazarı. Pazarı göstermedim. Bakın burada pazar birisi bir şey koyuyor abi oraya. Siz de onu ne kadar adam ne kadar mesela bir adam koyacak abi mesela 1000K. Ve sizde mesela benim gibi paranız bende çok var. Ben zaten birazcık yani çok harcayayım çeyreğini falan size verebilirim yani. Ya da vermeyebilirim. Çünkü ben size anahtar ve bloklar falan vereceğim. Yani belki arkadaşlar belki kurucular falan çılgınlık yaparsa yani size şunu verebilirler. Normal VIP. Aynen. Bir günlük ya da iki günlük abi verebilirler. Abi. Arkadaşlar. Peki diyelim ki sunucuya geldiniz. Nasıl alabilirsiniz VIP falan? Biz şuradan geldik demeniz yeterli. Ya da NYDT'den geldik demeniz yeterli. Zaten anlarlar. Arkadaşlar. Her zaman devam edelim. Kaç kişiye? Bu arada abi arenada hile falan yasak, makro da yasak. Bu arada makro vesaire falan kullanırsanız abi arenada çok pis cezaları var. Ama belki ban abi belki ban, belki kick böyle bir hafta falan kick yerler. Belki muteller. Ne bileyim. Yani bir ceza verirler. Ama sınırsız vermeyebilirler. Çünkü sadece makro ama reklam yaparlarsa belki yani reklam yaparsanız permanı biliyorsunuz. O bilgisayardan hiç giremiyor. Yani modemin o perma yani onu atmazlar ama IP bana atarlar. Arkadaşlar o zaman her şeyi gösterdim ben galiba ya. Bakayım. Bence de gösterdim abi. O zaman ben bir lobi çekeyim. Aa, lobi nasıl çekiyordum lan? Hub mu?
Ha, he, ok. Arkadaşlar birazcık değişik. Onu hallederler zaten. Onun bir komutu var, ben biliyorum. Onlara eklenir. Evet arkadaşlar, uzun bir video oldu. Sizin için çektik. Bakın gördüğünüz gibi arkamda Bed Wars'ta var. Şuradaki NPC'ye de oyunu ekleyecekler. Eğlence menüsünden arkadaşlar kendinize bir şeyler alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben şimdi kendime hayvan alacağım. Şimdi ne alacağım abi biliyor musunuz? Dur bir dakika. Ne alayım? DJ Zombie mi gördüm ben orada? Yemin ediyorum DJ Zombie gördüm. Bende de açık. Abi dur, ben ne alayım? Zombi alayım abi. Bu da benim zombim olsun. Evet arkadaşlar, o zaman görüşmek üzere ve sağlıcakla kalın. Bay bay.